Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi verilen çeklerin kayıt işlemini yapacağız. Ona başlamadan önce birkaç yazmamız gereken yerler var. Kasa bakiye, cari durum, ayarlara bunları da ekliyoruz. Şunları biraz daraltalım. Şunu biçim boyacısıyla al. Tamam. Burası sayısal bir ifade olacak. Buraya borçlu, alacaklı yazıyoruz. Alınan çekler sayfasında şimdi alınan ödenecek çek sayısı, yani bize ödeme yapılacak. Bunun sayısını yazacağız. Eğer say çek durumu. Şurada ölçütümüz ne? Ödenmedi. Ödenmedi yazanların sayısını burada göster diyoruz. Ondan sonra buraya e-topla diyorum. Yine aynı aralık. Bu aralıkta ölçütü ödenmedi olan çeklerin toplamı. Toplamını nereden alacak? Buradan. Toplamını da burada göster diyorum. Şu formülü kopyalıyorum. Enter'a basıyorum. Buraya geldim. Yapıştırdım. Ölçütümüz ödenen oluyor burada. Aynı mantık. Burada da bunu kopyalıyorum. Enter'a basıyorum. Burada da aynı mantık. Ölçütümüz ödendi olan toplamı gösterecek. Toplam çek sayısına da diyorum ki bade dolu say kaç tane çek varsa. Ben C'den seçiyorum. Diyorum ki burayı say. Birinci satırda başlık var. Onu çıkarıyorum. Kaç tane çek varsa onu göster diyorum burada. Burada da toplam diyorum. Bütün çeklerin toplam tutarını da burada gösteriyorum. Şunlar sayısal ifade.
Şurası da çek tutarı neredeydi? Şurası da sayısal ifade. Ve kaydet diyorum. Ondan sonra çek listesinde burada alınan çeklerin sayısı ve tutarları, verilen çeklerin sayısı ve tutarlarını göstereceğiz. Bunun için listeleme prosedürüne label alınan çek sayısı caption, label alınan çek tutarı caption, label verilen çek sayısı, verilen çek tutarı caption diyorum. Bunu formülleri buraya da yazacağız. Şimdi şuradaki formülleri kopyala. Buraya gel. Ödenecek çek sayısı. Şurayı seç. Formülleri yapıştır diyorum buraya. Yine buralar sayısal ifade. Çek tutarı. Burası sayısal ifade. Devam ediyorum. Çek tutarı. Ondan sonra pardon. Şunu siliyorum. Şu verilen çekler sayfasını siliyorum. Aranan çeklerde formülleri yazılmış halde olanın bir kopyasını alıyorum. Burası da verilen çekler için olacak. Burayı V yapıyorum. Burayı V yapıyorum.
Alınan çekler için ödenecek değil, tahsil edilecek. Tahsil edildi, edilmedi. Verilen çekler için ödendi, ödenmedi kullanılırsa daha doğru olur. Burada cümleyi mantıklı kurmamışım. Siz verilen çekler için ödendi, ödenmedi, alınan çekler için tahsil edildi, edilmedi diye de kayıt yapıp ona göre işlemler yapabilirsiniz. Ben burada baştan böyle yapmışım, değiştirmedim. Hani cümle mantıksız oluyor. Alınan çekler, verilen çeklerin de formüllerini yazdım. Şimdi çekler sayfasına geliyorum. Diyorum ki alınan ödenecek çek sayısı aslında tahsil edilecek çek sayısı eşittir diyorum. Bunu şuradan alacağım. Bunu verilene kadar çekersem AA2 buralar sayısal ifade. <clears throat> Özür dilerim arkadaşlar. Çok özür dilerim. Çekler sayfasına geliyorum. Buradan da eşittir diyorum. Verilen çekler sayfasına gelip şurayı seçiyorum. Bu sefer verilen çekler için değişecek. Tamam. Ödenecek çek sayısı eşittir. Genel toplam. Ödenecek çek sayısı verilenler için ödenecek çek sayısı. Daha sonra çek tutarı şurası artı şurası diyorum. Ödenecek çek tutarı ödenen için şurayı alıyorum. Artı diyorum. Şurası. Şimdi tutarını yazıyorum. Ödenen çek tutarı, ödenen çek tutarı, ödenen çek tutarı. Burada da toplamların toplamını alıyoruz. Toplam çek sayısı, toplam çek sayısı eşittir. Toplam çek tutarı artı toplam çek tutarı ve kontrol etse kaydettim.
Şimdi çek listesine geliyorum. Buraya alınan çek sayısı eşittir sheet çekler sayfasında range alınan toplam çek sayısı. Alınan toplam çek sayısı AD2'de AD2'de onun bir yanında tutarı var. AE. Bunu buraya yapıştırıyorum. Bunu formatlı bir şekilde gösteriyorum. Daha sonra aynısını verilen çekler için de yazacağız. Toplamı AJ2'de AK2'de yapıştır. Eşittir fazla oldu. Yapıştır. Format AJ2 AK2 AJ2 AK2 Ctrl S kaydettim. Çalıştırdığımda yanlış oldu. Evet arkadaşlar, hatamı buldum. Bu çekler sayfasından, alınan çekler sayfasından kopya aldığım için verilen çeklere de elimizde bir veri varmış gibi kayıt oldu. Şunu siliyoruz. Şimdi çalıştırıyorum. Tamam, çek sayısı 1. Bir de bu tutarlar yanlış geliyor. Alınan çekler sayfasında AD2 çekler sayfası AD2 bura AE2, yani şunu değiştirmemişiz. Şimdi çalıştıralım. Tamam. Bir tane alınan çek var. Toplamı 47.850. Verilen çekler yok. 0. Listede de bu şekilde kaydet diyorum. Şimdi çek kayda gelip kaydet butonunun içerisine girip bu sefer verilen çek kaydı yapacağız. Verilen çek kaydı yapmadan önce Şu end if'in şuraya şöyle çizgi yapayım. Altına not yazıyorum. FRM if end if, if end if bunlar çoğalınca takibi biraz zor oluyor. O yüzden ben de böyle notlar yazıyorum arkadaşlar. İşlem eşittir alınan çek. Bunun end if'i burası diyorum. Devam ediyorum buraya. If frm çek kayıt işlem eşittir verilen çek ise ne yapacak? Onu yazdım şimdi. Normal şunu kopyalıyorum. Özür dilerim. Şuradan itibaren alınan çek ifadesine itibaren cari hesapları düzenlenmiş olan kısma kadar şuraya alıyorum. Şunu kopyalıyorum. Buraya yapıştırdım. Ctrl Z, Ctrl S'e kaydettim. Şimdi verilen çek dedim. Şu ifadeyi iki kere almış olduk. Şunu silelim. Enter diyelim. Sadece değişkenleri bazı yerleri değiştireceğiz. Burada C'yi kullanmışız. C'yi kullanmışız. Daha sonra sayfamız alınan çekler değil, verilen çekler. Sayfanın adını da değiştiriyoruz. Ctrl S'e kaydettim. Burası verilen çek. Ondan sonra kaydettik. Yine birinci sırada biz varız. Yine aynı ifadeler. Burada F değişkenini kullanıyoruz.
F olarak değiştirdik. Ondan sonra buralar aynı kalıyor. Orada F'yi kullandık. Diğerinde G değişkenini kullanıyoruz. Şurada G'yi kullanıyoruz. Çek listesi. Burası F2 olacak. Verilen çek ID değerini F2'den alıyor. Çek bilgileri kaydedildi. Başka çek kayıt activate olayında alınan çek ise bu şekilde bir kod verecek. Şuradan da bir boşluk bırakalım. Verilen çek ise bu V çek F2'den alacak. Kontrol liste kaydettim. Ana form diyorum. Çek menü 2. Şu alınan çekin içindekileri kopyalıyorum. Verilen çekin içerisine yapıştırıyorum. Burası verilen çek. İşlem değişkeni verilen çek. İşlem 2 değişkeni yeni çek. Alınan verilen çek caption'ına verilen çek. Kontrol liste kaydettim. Ana form diyorum. Çek işlemleri çek listesi ekle diyorum. Verilen çek, çek veriyoruz. Gördüğünüz gibi V geldi. Çeki biz veriyoruz. Birinci sırada biz olacağız. Keşide eden biziz. İkinci firmaya keşide ediyoruz. Bursa diyelim. Vade tarihi 11.07.2024 olsun. Yine diğer çekle aynı olsun. Hesap sıfırlanıyor mu onu görmüş oluruz. Birinci deneme verilen çek kayıt işlemidir. Biz çek verdiğimiz için borçluyuz. Para ödememiz gerekiyor. Birinci hesap borçlu hesaptır.
Hesaptır. İkinci hesap alacaklı hesaptır. Birinci hesaba, yani kendi firmamıza 47.850 TL tutarında borç yazılacak. Diğer hesaba alacak. Verilen çekler, cari listesi, gördüğünüz gibi bakiyeler sıfır. Önce çek verdim, sonra önce çek aldım, sonra çek verdim. Hesap sıfırlandı. Çek listesi ekle, verilen çek. Bir çek daha verelim. Manisa diyelim. Vade tarihi 05.02.2024, 17.800 diyelim. İkinci verilen deneme çek kayıt, biz borçluyuz. Diğer hesap alacaklı. Bize 17.800 borç. Diğer hesaba 17.800 alacak yazması lazım. Bakalım yazmış mı? Evet, 17.800 bizimkisi borç bakiyesi. Bu da alacak bakiyesi veriyor. Çift tıklayarak da bu şekilde görebiliriz. Verilen çek kayıt işlemi bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.